Yani şöyle söyleyebiliriz. Öncelikle şeyi bir koymak lazım. Yani buraya dönük olan, e, yargılama pratikleri Türkiye'nin diğer illerine dönük yargılama pratiklerinden çok farklı. E, nasıl farklı? Yani, e, biz en son çalışmada iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yılları arasındaki kadın yargılamalarını, e, aslında biraz mercek altına aldık. E, bunda yaptığımız çalışmalarda da şöyle bir şey fark ettik. E, Ankara, İstanbul ve İzmir'den, e, kadın eylemlerine dönük iddianameleri toparlamıştık. Bir de ayrıca Diyarbakır'dan kadın eylemlerine dönük iddianameleri toparlamıştık. Ve şunu fark ettim. E, şimdi, e, Ankara'da, İstanbul'da ya da İzmir'de eylem ne olursa olsun, yani birebir buradakiyle aynı eylem dahi olsa iki bin dokuz yüz on bir sayılı yasaya, yani toplantı ve gösteri yürüyüşleri yasasına muhalefetten bir ceza soruşturması yürütülüyor. Bunun sonrasında, e, tutukluluk, e, koruma tedbirine başvurulmuyor. Yani ya da başvurulduğu haline biz denk gelmedik, onu söyleyebilirim. E, ama Diyarbakır'daki yargılamalarda birebir aynı eylem ve etkinlikler. Yani hatta bunu şöyle, birazcık şöyle söylemek daha doğru. Örneğin, e, Leyla Güven'i, Leyla Güven'in açlık grevleri sürecinde, e, cezaevinin önünde yapılan, kadınlar tarafından yapılan bir eylem vardı. Leyla Güven'in, e, destek için yapılmış bir eylem. E, orada cezaevi önünde yapılmıştı, kadın cezaevi önünde. Diyarbakır'da ise işte Koşuyolu Parkı'nda yapılmış bir eylemdi. Aynı, yani birebir aynı eylem ve iddianamede de neredeyse copy-paste şeklinde geçen, yani birebir aynı iddialarla geçen eylem. Orada iki bin dokuz yüz on bir, e, sayılı kanunun işte yirmi sekizinci, yirmi sekiz ve birinci maddesinden, e, işlem görürken ve bazı kişiler açısından da otuz ikinci maddeden, yani, e, yönetmek, e, kanuna aykırı yürüyüşü yönetmek ya da kanuna aykırı yürüyüşe işte ihtara rağmen dağılmamak gibi iki bin dokuz yüz on bire muhalefetten bir yargılama süreci başlamışken aynı eylemler şu anda sadece Rosa Kadın Derneği'ndeki arkadaşlar için değil, aynı zamanda işte T J A'daki arkadaşlar için, sendikadaki arkadaşlar için, yani bu yargılamaların içerisinde kadın olarak yargılanan konumunda olan arkadaşların hepsinin iddianamesinde örgüt üyeliğinin bir delili olarak dosyalarda yer alıyor. Yani sekiz Mart eylemleri de bunun içerisinde, T C K yüz üç ile ilgili eylemler de bunun içerisinde, yirmi beş Kasım eylemleri de bunun içerisinde. Ee, çok net biçimde farklı bir yargı pratiğinin olduğunu görebiliyoruz. Biz iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yılları arasında çıkmış olan, özellikle de T İ H İV'in oldukça detaylı olan raporlarının tamamını inceledik. Ee, bunun haricinde, e, işte İ H D gibi, Ö H D gibi birçok kurumla iletişime geçerek onlara da bunları sorduk. Yani Diyarbakır'da iki bin dokuz yüz on bire muhalefetten kadın eylemlerine dönük açılmış iddianameler var mı diye ve bu üç yıl içerisinde tek bir iddianameye ulaş-, ulaşamadık. Yani bu veridir. Ulaşamamış olmak da bir veridir.
E, çünkü Ankara'da aynı kurumlarla iletişime geçtiğimizde ya da İstanbul'da oradan iddianameler geldi. Yani mesela örnek vereyim, e, İzmir'den üç tane iddianameye ulaştık. kırk beş kadın yargılanıyor bu üç iddianamede. İstanbul'dan beş iddianameye ulaştık. altmış sekiz kadın yargılanıyor bu beş iddianamede. Ankara'dan iki iddianameye ulaştık. otuz sekiz kadın yargılanıyor. Diyarbakır'dan tek bir iddianameye ulaşamadık. E, bu da yani aslında devletin e, birazcık e, şeyi söylemek lazım. E, Kürt Kadın Hareketi'nin yapmış olduğu eylem ve etkinlikleri e, terörize etmek, illegalleştirmek, marjinal kılmak için e, aslında bir çeşit sopasını gösterme yöntemi. E, çünkü aynı eylem ve etkinliği e, devlet açısından baksak çok daha tehlikeli olan cezaevinin önünde yapılmış bir eylem ve etkinliği dahi sırf işte İstanbul, Ankara, İzmir olduğu için iki bin dokuz yüz on bire muhalefetten e, iddianame açarken ki bu bile aslında toplantı ve gösteri özgürlüğü hakkının ihlalidir. Bunun bile olmaması gerekir tabii ki. Ama burada durum çok daha sert, e, çok daha net bir e, aslında sindirme, göz korkutma e, şeklinde kullanılıyor. Dolayısıyla da dediğim gibi aynı eylem ve etkinlikler olmasına rağmen <clears throat> Diyarbakır'da kadınların katılmış olduğu bütün eylem ve etkinlikler, yani bir suç unsuru taşısın ya da taşımasın, şiddete teşvik olsun ya da olmasın, nefret söylemi olsun ya da olmasın, bunlara dair hiçbir inceleme yapılmaksızın işte sekiz Mart'a katıldılar. Niye katıldınız? Yani sekiz Mart'ta mesela nasıl bir şiddet eylemi oldu? Nasıl bir şiddete teşvik oldu? Ya da işte örgüt propagandasına dair ne oldu? Bu, yani var mı böyle bir şey? T C K yüz üç eylemi mesela arkadaşlarımızın iddianamesi. T C K yüz üçe dair yapılmış olan eylem eş zamanlı bir eylemdi ve Türkiye'nin bütün kentlerinde yapıldı kadınlar tarafından. Buradaki gitti iddianamede bir delil olarak yer aldı. Ve ilginçtir, savcı da suç unsuru bulamamış zaten. Maalesef ki Yargıtay'ın içtihatlarında e, tutarlılık kazanarak işte artık o eylemlerin çeşitliliği, yoğunluğu, sürekliliği biçiminde bir değerlendirme yapıyor olmasını savcılar kendi lehlerine kullanıyor durumdalar. Nasıl yapıyorlar bunu? Normalde e, örgüt üyeliğinin örgüt üyeliği suçu açısından tipikliğin oluşmasına sebep olacak eylemlerin çeşitliliği, yoğunluğu, sürekliliği bu eylemlerin kanuna aykırı eylemler ya da örgüt propagandasına dönüşen eylemler açısından bir değerlendirmesinin yapılmasını gerektirir. Ve siz eğer ceza verecekseniz bu cezaya gerekçe olarak koyabileceğiniz eylemler sadece bu minvaldeki eylemlerdir. Yani herhangi bir eylem e, diyelim ki toplantı ve gösteri hakkının sınırları içerisindeyse, şiddete teşvik içermiyorsa ya da nefret söylemi içermiyorsa, e, yani e, dediğim gibi toplantı ve gösteri hakkının sınırları içerisinde, ifade özgürlüğünün sınırları içerisinde olan eylem ve etkinliklerin iddianamede bu işte eylemlerin çeşitliliği, yoğunluğu, sürekliliği kıstasının içerisinde değerlendirilmesi mümkün değil.
Ama nasıl yapılıyor? Dediğim gibi devlet orada <laughs> Kürt kadınlarına sopasını gösteriyor. Diyor ki hayır, ben eylemlere dair herhangi bir inceleme yapmasam dahi senin katılmış olduğun her eylem, etkinlik senin iddianamende işte senin karşına minimum altı yıl üç aylık bir hapis cezasıyla karşına çıkacak. O yüzden eylemlere katılma demek bu zaten. İstanbul'da e, sokağa çıkan bir kadın katıldığı eylemden sonra örgüt üyeliğinden yargılanır mıyım acaba korkusunu yaşamıyor. Yaşamaz ki. Çünkü böyle bir şeyle karşılaşmıyor zaten. Ama Diyarbakır'da sokağa çıkan bütün kadınlar, çünkü e, yani şöyle bir sayı verebilirim size. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi ile yirmi Kasım iki bin yirmi arasında sadece Diyarbakır'da yedi farklı operasyonda, yedi aylık bir süreç bu, yedi farklı operasyonda yüz on sekiz kadın yargılandı. Yani siz buna işte beş Nisan iki bin yirmi birdeki operasyonu da eklediğinizde yüz kırk iki kadın yargılandı. Burada çok daha sert bir cezalandırma pratiği var. Çok daha yüksek ceza oranlarıyla, astronomik ceza oranlarıyla cezalandırma pratiği var. Ayşe Gökkan'ın otuz yıl verilen cezası bunun en önemli örneklerinden biri. Yine Leyla Güven yirmi iki yıl. Ee, şu anda Kobane dosyasında yargılanan birçok kadın, e, yani çok astronomik, e, ceza e, ile karşı karşıya kalacaklar çok yüksek ihtimalle. Dolayısıyla da, e, en büyük fark, dediğim gibi aynı, e, şeyi söylüyor olsak da devlet açısından bu sözü kimin kurduğu önemli. Yani bu sözü, e, Kürt kadını kuruyorsa terörist oluyor. E, Kürt olmayan ya da işte daha doğrusu Diyarbakır'da olmayan diyeyim, çünkü yaptığımız araştırma doğrudan hani ona dair de değil. E, Diyarbakır'da olmadığında aynı sözü dahi kuruyor olsa devlet açısından çok daha az tehlikeli bir şeye dönüşüyor.